Leo, macerayı seven genç bir çocuktur. Bir gün, su altında bir krallığa giden gizemli bir harita buldu. Heyecanlanarak, denizin derinliklerini keşfetmeye karar verdi. Cesur arkadaşı Mia'yı bu maceraya katılmaya davet etti. Birlikte, harikalarla dolu parıldayan sularda yüzdüler. Kısa süre sonra, onlara rehberlik eden bilge bir kaplumbağa ile tanıştılar. Kaplumbağa, krallığın gizli hazinelerinden bahsetti. Leo ve Mia, su altı krallığını korumaya yardım etmeye söz verdiler. Deniz canlılarıyla dost oldular, onların yaşam biçimlerini öğrendiler. Her gün yeni maceralar ve karşılaşmaları gereken zorluklar getirdi. Birlikte, hazineleri koruyan bilmeceleri çözdüler. Her zorlukla yüzleşirken cesaretleri arttı. Sonunda hazine odasının girişini buldular. İçeride, parlayan mücevherler ve altın paralar ışıkta parıldıyordu. Sadece yeni arkadaşlarına yardım etmek için ihtiyaçları kadarını aldılar. Kalpleri dolu olarak yüzeye geri yüzdüler. Leo ve Mia, su altı krallığına geri döneceklerine söz verdiler. Maceraları onlara takım çalışmasının ve cesaretin değerini öğretti.